Klimayı açınca neden yakıt artıyor? Aracınızın kliması motorla birlikte çalışan bir sistemdir ve enerji ihtiyacını doğrudan motordan, dolayısıyla yakıttan alır. Klima devreye girdiğinde motora fazladan yük biner, bu da ekstra yakıt tüketimine neden olur. Yapılan araştırmalara göre klima kullanımı yüz kilometrede sıfır nokta iki ile bir litre arasında fazladan yakıt harcatabilir. Peki ya ısıtıcı neden aynı etkiyi yapmıyor? Çünkü ısıtıcı motorun zaten ürettiği sıcaklığı kullanır. Yeni enerji üretmez. Ancak kışın buğu çözme modunu açtığınızda klima da devreye girebilir. Fark etmeden yakıt tüketiminizi artırabilirsiniz. Camı açmak daha mantıklı düşüncesi her zaman doğru değil. Düşük hızlarda cam açmak ekonomik olabilir. Ama altmış kilometre saat üzeri hızlarda açık camlar aracın aerodinamiğini bozar ve motoru daha çok zorlar. Bu da klimadan bile fazla yakıt harcatabilir. Tasarruf için ne yapılabilir? Klima açıkken iç sirkülasyon modunu kullanın. Aracı gölgeye park edin, güneşlik kullanın. İlk çalıştırmada camları kısa süre açarak içerideki sıcak havayı dışarı atın. Böylece klima motoru daha az zorlar, yakıt tüketimi azalır. Bu tür bilgiler için bizi takip edin.